A faktöriyel çarpı otuz beş faktöriyel çarpımının sondan on basamağı sıfırmış arkadaşlar. A'nın en büyük en küçük tam sayı değerinin toplamını soruyor. on basamağı sıfır ise on üzeri ondur. on üzeri on, yani on tane sıfır olduğu manasına gelir. Bu on üzerine iki, onu ikiye ayıracağız her zaman yaptığımız gibi mecburen. iki üzeri on ve beş üzeri on diye. Şimdi biz burada taban olarak taban olarak büyük olan sayıyı, yani beşi baz alacağız arkadaşlar. ikiyi değil. Zaten önceki soruda demiştim. Böyle bir soruda sonun basamağı on ya da sıfır ya da dokuz olan e, sayılar sorarsa beş üzeri n'i baz alın, beşi baz alın, iki baz alamayın. Şimdi beşi baz alacağım. Demek ki bu sayıların çarpımında on tane beş varmış arkadaşlar. Şimdi otuz beşi bakacağım önce. otuz beşte kaç tane beş var? otuz beşi beşe böldüm yedi tane. yediyi beşe böldüm bir tane. Toplam sekiz tane. <clears throat> otuz beş faktöriyelden sekiz tane beş geldi. E, geri kalan iki tane beş nerede olması lazım? A faktöriyelin içerisinde. A'nın içerisinde olması lazım. Şimdi A'nın alabileceği en büyük en küçük değeri soruyor. A'nın alabileceği en küçük değer. Bakın A başlayayım bir. birden başlayacağım. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört. Buraya kadar hiç beş yok. Ama en az iki tane beş olması gerekiyor. O zaman bir beş ekledim. Bir tane var. Bir tane daha ekliyorum. <clears throat> Ekleyebilmek için direkt ekleyemiyorum. Ee, burada sayıları çarparak beş olan bir sayıya ulaşmam lazım. İçerisinde beş olan bir sayı. altıyı ekledim, yediyi ekledim, sekizi ekledim, dokuzu ekledim. Hala ikinci bir beşi bulamadım. on ekledim. onu ekleyince onun içerisinde beş var. iki çarpı beşten. O zaman bir tane beş burada, bir de beş burada. Etti iki tane beş. iki tane beşi sağlamış oldum. O zaman A'nın alabileceği en küçük değer A faktöriyel on faktöriyeldir arkadaşlar. En büyük değer, en büyük değer aklınızdan geçen geçtiği gibi sonsuz değildir. Neden? Çünkü on basamağı on tane sıfır var diyor. O zaman ikiden on tane beş var demektir. on bir tane beş olursa o zaman bu on bir basamaklı olur. Ee, ya da sondan on bir tane sıfır olur. Son basamağı on tane on bir tane sıfır olur. ondan fazla olmayacak. Bir sekiz tanesi otuz beşteydi. O zaman A'nın içerisinde ikiden fazla beş olmayacak. Ben buraya artırsam burada iki tane beş var. on birin içinde beş yok. on ikinin içinde beş yok. on üçün içinde beş yok. Çarpı on dördün içinde beş yok. on dörde kadar yazdım. Ama çarpı on beş yapamam. Çünkü on beşin içinde bir tane beş var. üç çarpı beşten on beş yapıyor. Bir tane beş var. O zaman beş sayısını üçe çıkarmış olurum ve işlem yanlış olur. beş sayısını üçe çıkaramam. Buradan da A'nın alabileceği en büyük değerin on dört faktöriyel olduğunu görüyoruz. Görürüz yani. O zaman A'nın alabileceği en büyük değer en küçük değer. Bakın A faktör, A açılmış hali değil. Bakın A faktöriyel on faktöriyel ise A buradan on çıkar.
Buradan da A faktöriyel on dört faktöriyel ise A buradan on dört çıkar. iki tane değer çıkar. on ile on dördün toplamı tabii ki yirmi dört eder arkadaşlar.